Bir şey olmayacak değil mi? Olmayacak, olmayacak Cemre. Hadi gel. Hadi gel. Bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Veli çabuk. Veli biraz daha hızlı. Zeynep biz neler atlattık bunu da atlatırız değil mi yavrum ha? Veli. Biz yetimhanede beraber büyüdük Zeynep'le biliyor musun?
Biliyorum Kadir, biliyorum.
Zeynep'i görür görmez çok sevmiştim. Başımıza ne geldiyse beraber katlandık. Bak biz seninle ne konuşmuştuk ha? Bundan sonra mutlu, bundan sonra huzurlu olacağız. Biz mutluluğu hak ediyoruz. Biz insan gibi mutlu yaşamayı hak ediyoruz Zeynep. Sen gitme ne olursun. Zeynep lütfen. Çabuk. Çabuk. Hızlı. Dikkatli götürün. Dikkatli.
Zeynep,
Efendim?
ölünce ne oluyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Keşke bilseydin.
Neden?
O zaman korkmazdık ölümden.
Aklından çıkar ölümü. Dünya çok güzel bir yer. Hayat çok güzel. Her şeye rağmen. Kötü her şeye rağmen yaşamak çok güzel. O yüzden sen yaşamana bakacaksın, tamam mı? O yüzden sen yaşamana bakacaksın. O güzellikleri göreceksin. Çünkü sen bakınca çok güzel bakıyorsun çocuk. Bana hep çok güzel baktın. Bir de merhametini sakın kaybetme. Şimdi bana kocaman bir sarıl.
Beni sakın unutma Kadir.
Unutma. Hoşça kal Zeynep.
Zeyno, sen ne yapıyorsun burada?
Babamı bekliyorum.
Gelmeyecek. Sen bekleyeceksin ama o hiç gelmeyecek. Çok zorlanacaksın kabul etmek için. Zor olacak. Büyüyünce de canın yanacak. Ama sonra alışacaksın. Çünkü insan zamanla her şeye alışıyor. Bunu büyüyünce anlayacaksın.
Nereden biliyorsun ki? Belki gelir.
Çünkü ben de bekledim ama gelmedi.
Ağlama.
<laughs> Tamam. Ağlamak yok. Hadi sen Kadir'in yanına git. Birbirinizi yalnız bırakmayın, tamam mı?
Tamam.
Zeyno.
Efendim?
Sakın korkma, tamam mı? Bu ülkenin bütün çocukları babalarından yaralı. Sakın unutma Zeyno. Sakın unutma.
Sen şimdi böyle gidiyorsun ya. Bütün dünya üzerime geliyor benim. Böyle üzerime üzerime geliyor. Anladın mı? Bak çıt yok. Ses yok. Ses yok, ses. Neden ses yok? Çünkü senin yüzünden. Sen sesini çıkartmıyorsun Zeynep. Hiçbir kelimenin, hiçbir cümlenin anlamı yok artık. Ne diyecekler bana?
Ah, başın sağ olsun mu diyecekler bana? Bana ne diyecekler? Allah sabır versin mi diyecekler bana? Ne diyecekler bana? Bu acı değil bu. Bu acı değil, bu başka bir şey. Ya bu başka bir şey. Acı değil ki bu. Acı böyle olmaz.
Adalı, oğlum. Doktor Bey Zeynep'i almaya geldi.
Gelmesin almaya. Söyle gitsin. Biraz daha kalmak istiyorum Zeynep'le.
Doktor Bey biraz daha kalabilir mi?
Tabii olur beyefendi. Tabii.
Tamam. Zeyno be. Zeyno. Uyansana ne olur. Senin yaşatmanın bir imkanı yok mu? Nasıl yaşatabilirim seni? Nasıl yaşatabilirim seni? Haydi kalk. Ah! Ah! Ah!
Niye? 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 Niye benim sevdiklerim yaşayamıyor? Niye? Niye ben hep geride kalıyorum? Niye? Ne işim var lan benim o dünyasında? Ben ne yapıyorum?
Ben şimdi ne için yaşayacağım Zeynep? Bana bir yol göster. Sabah gözümü kimin için açacağım? Kim bana yaşamak için bir neden gösterecek? Kimse. Ben nasıl yaşayacağım bunca acıyla? Bana bir sebep ver Zeynep. Bir sebep ver. Yoksa delireceğim. Bu çok fazla. Çok. Anlıyor musun? Sevdikçe kaybettim ben. Ne sevenim kaldı ne de sevdiğim. Bir ben kaldım be Zeynep. Bir beni bıraktılar geride. Kimsesiz, sevgisiz, deliye dönmüş bir adam kaldı. Ben ne yapacağım şimdi kendimle? Ha Zeyno? Ne yapacağım? Ya, alo.
Oğlum? Kerem nerede kaldınız annem? Çok geç kaldınız, merak ettim. Kerem bir şey sordum oğlum.
Efendim hadi.
Oğlum kötü bir şey mi oldu?
Kapatma, kapatma. Yüzünü kapatma. Ben çıktıktan sonra kapatırsın. Böyle kapatınca ölüyormuş gibi oluyor. Kapatmayınca sanki yaşıyor. Kapatma. Olur mu?
Tamam beyefendi, kapatmayacağım.
Seni çok seviyorum Zeynep.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ya
Buyurun efendim.
hani Zeynep Hanım kızım vasiyet niteliğinde bir video kaydı yapmıştı ya. Öldükten sonra onu sevdiklerine gönderecektik. Heh. O bizde kalmasın. Gönder gitsin sevdiklerine.
Sadece Kadir'e mi yollayayım yoksa?
Bütün sevdiklerine yüz yüze vedalaşmaları tabii daha başka olurdu. Ama nasip kısmet işte bu işler. Artık videoyla yetinirler.
Tamam efendim. Hemen yolluyorum.
Kadir, bana ne olursa olsun bu videoyu sonuna kadar seyret. Sana her şey için çok teşekkür ederim. Bütün çocukluğum için. Benimle birlikte büyüdüğün için. Bana sevildiğimi hissettirdiğin için sana çok teşekkür ederim. Senin beni mutlu ettiğin kadar ben de seni mutlu edebildim mi bilmiyorum. Sana acılarını, özlemlerini unutturabildim mi bilmiyorum. Şu an senin yanında ol. Ağla Kadir, ben buradayım demeyi o kadar çok isterdim ki. Sana sarılmayı o kadar çok isterdim ki. Ama yanında olmasam bile hatırla. Biz anneler nasıl özlenir çok iyi biliriz. Biz de anneler nasıl dinlenir çok iyi biliriz. Sen anneni özlerken ben hep orada olacağım. Kızım annesini özlerken de sen onun yanında olacaksın. Onu özleyerek yaşamanın yollarını sevdireceksin. O yollardan birlikte geçeceksiniz. Sen, Aylin, Cemre, Kerem. Siz birbirinizi o kadar çok seveceksiniz ki en zor anlarınızda kaçıp sığınabileceğiniz ikinci bir hayatınız olacak hep. O hayata sadece sevmeyi bilenleri alacaksınız. Ve sevmek için gayret edenleri. Nefretten güç alan kimse aranıza giremeyecek biliyorum. Ama onlar bile sizden biri olmak için değişmeye can atacaklar. Sen onları kalplerinden tanıyacaksın Kadir.
Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Biliyorum çok zor olacak. Zorlanacaksın. Ama geçecek. Geçecek Kadir. Üzülmemeye çalış, olur mu? Çünkü üzülürsen geçtiğini anlamazsın. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum be Zeynep. Çok seviyorum. Yavrum. Ah, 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 ah.
Ulan cansız. Ulan cansız. Senin işini bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Kadir.
Abla bir şey söyleme olur mu? Bir işe yaramıyor. Anlıyorum yani acımı hafifletmeye çalışıyorsun ama bir faydası olmayacak.
Biliyorum oğlum. Biliyorum konuşunca acı azalmıyor, çoğalıyor. Biliyorum.
Öyle. Aylin nerede?
Yukarıda odasında uyuyor. Her şeyden habersiz uyuyor.
Eyvallah. Bundan sonra yaşamak için tek sebebim var. O da sensin. Sen bana Zeynep'in emanetisin.